Dünyanın bütün televizyonlarında kozmolojiyle ilgili bilimsel çalışmalar, görüntüler, gölgenin ötesinde işte bilmem programlar yapılıyor. Bunların yapılmadığı tek ülke bura. Ben seksen yediden beri Amerika'da, Rusya'da, Arabistan'da pek çok görevlerde bulundum. Dünyanın en büyük teşkilatı Birleşmiş Milletler'de çalıştım. Bize hep söylenen şu: bu Türkler diyor, çalıyor oynuyor diyor. Hiçbir bilimsel program yok. Çok acıdır. Ben teşekkür ediyorum Dost T V'ye böyle çok önemli, kritik, insan sağlığı için tüm dünyada kadim günlerden beri kullanılan bu metotlarla ilgili böyle bir program yaptığı için.
Biz de size bu güzel bilgileri verdiğiniz için gerçekten farklı boyutu hayatın ve birçok zamanda insanların aklına gelmeyen şeyler. Yani o hayatın gündelik akışı içerisinde böyle bir e, gündem bile belki oluşmuyor ve böyle bir problemin olabileceği bile akıllara gelmiyor. Sizin yaklaşımınızda biraz da maddi alanın ötesinde, yani şu gördüğümüz madde diye tanımladığımız alanın ötesinde bir dünya ve işte o iletilenler, konuşulanlar, renkler sadece bizim maddi boyutumuza, beyninin hücresine etki eden konumun ötesinde ruh dünyası ve işte kozmik alanla irtibatlı olan bir insan bilinçaltı ve varlığın belki bir bilinçaltı var. O alandaki etkileşimden ta işte belki milyarlarca uzaktaki yıldızdan bize gelen bir enerjinin etkisinde de yaşıyoruz. Bu anlamda belki o dediğiniz dönemler, hani belli dönemler çok önemli. İzleyicilerimiz mesela bu temizlik dönemini kaçırdılarsa, bu programı izledikten sonra bir dahaki temizlik dönemi için ya da bundan sonraki dönemlerde o temizlik dönemlerini yakalamaları için nasıl bir tavsiyede bulunalım?
Evet, bir kere her şeyden önce yani ben kitabımı niye öneriyorum? İçinde bütün bu anlattıklarımızın on katı şeyler var. Sayfamızda var, w w w nokta maranki nokta com'da var. Şimdi yarın başlayabilirler, öbür gün başlayabilirler bu temizliğe. Pazar gün son, pazartesi temizlik var. Üç, son üç gün bile kalsa programın akışı ne zaman yayınlanacak bilemiyoruz. Bunu yapabilirler. Ama önümüzdeki Nisan ayında yine Nisan'ın ikinci haftası dokuzunda var. Karaciğerinin bütününü temizleme.
Evet.
dokuzundan on beşine kadar. Yani yine pazartesi başlıyor. Öbür pazartesi gün bitiyor. Bu programı uygulayabilirler. Artık bu sene bir daha temizlik yok. Yani yazını rahat, huzurlu, kıştaki pisliklerini atıp yazın dimdik ayakta, sağlıklı, hastalıksız, verilen ömrü mutlu, huzurlu yaşamak isteyenler için. Şurada şunu da belirtelim, biz ömrü falan uzatamayız yani. Verilen evet. ömür bellidir levh-i mahfuzda ama biz onu bilmeyiz ne kadar olduğunu. Biz o verilen ömrü nasıl mutlu, sağlıklı, huzurlu, dimdik, ibadet ederken nasıl ölünür? Yani öleceksek bir var sürüne sürüne ölmek, aklın verdiği irade-i cüziyemizi emir ve yasaklar noktasında kullanmamız neticede kaderimizi oluşturuyor bu bizim. Evet. Bizim açımızdan. Levh-i mahfuzdaki ayrı onun programı. İşte biz o emirler ve yasaklar dairesinde Cüzi irademizle bir kader boyutumuz var. Bu çok önemlidir yani.
Doğru. Doğru.
İşte biz o günlerimizi, biri var hastane kapılarında, birileri meyhane kapılarında, biri hapishanelerde geçiriyor, biri delihanelerde. Genelde hastane kapılarında, bu Müslümanlar başta olmak üzere. Bugün hastanelere gidin. Yüzde yetmiş beşi inançlı insanlar. Neden? Tahsil, eğitim, Kur'an'ın ilk emrine ikra, bismi rabbikellezi alak diyor. Oku. Yaratıcının emriyle oku. Nedir yaratıcının okumak? Neyi okuyacağız? Üstad ne diyor? Kainat kitabını okumak lazım. Kainat eczanesinden şifa bulmak lazım. Mesela Üstad Nevruz'la ilgili konuşmuştur. Yeniden diriliş. Nebatatın bayramıdır demiştir mesela. Çok önemli. Ve mutlaka Nevruz'da kırlara gidermiş talebeleriyle.
Evet.
Bitkilerle temaşa edermiş. Bununla ilgili çok önemli külliyatta yani deliller var. Demek ki bu diriliş var. Hayvanatın bayramı var, nebatatın bayramı var. İşte bütün bunlardan istifade ederek biz de yeniden dirilebilir miyiz diye ortaya koyduğumuz metotlar var. Bunlar eski değil, eskimez metotlardır. Günümüzde, evimizde yapacağımız metotlardır. Bunun farklı boyutları vardır. Bu fizik dünyamızı düzelttiği gibi ruh dünyamızı da düzeltiyor. Şimdi siz sağlıksız bir insan olursanız ibadet edebilir misiniz? Sağlıksız bir insan hacca gidebilir mi? Zekat verebilir mi? Başarılı olamaz çünkü.
Tabii.
Şimdi onun için bir kere fiziki yapımız düzgün olmazsa başka ruhani boyutlar da size musallat olur. Beden enerji dengeniz. Bakın şu anda pek çok zat bu sahada eserler vermiştir. Mesela astrolojik boyutta astral beden nedir? Ruh beden nedir? Fizik beden nedir? Bunlar bilimsel olarak görüntülenmektedir ve bir müjde vermek istiyorum. Hem bizim çizgimizdeki başta Kur'an, iki Efendimiz, üç bu asra kadar gelen bütün imamlar ve Bediüzzaman Hazretleri yine e, Risale-i Nur'da dediğimiz gibi yirmi dokuzuncu sözdeki bu boyutlarda bütün bu konulara bir takım girizgahlar yapmıştır. on beşinci söz kitabımızda bütün bu alıntılar vardır ve izahları vardır. Ve bunun dışında bugün bilimsel olarak ilk defa elektropunktur tanı cihazımız, hücrelerin yaydığı enerjiye göre yedi enerji boyutunuzda yedi salgı bezinizin ne derece çalıştığını bir, iki, enerji alanınızın, fizik alanınızın ve beden alanınızın ve astral boyutunuzun ne kadar dereceli ve koruma boyutunda olduğunu, üç, otuz organınızı hücresel bazda otuz altı bin detay vererek ortaya koyabilecek hücresel check-up elektropunktur tanı cihazımızı ülkemize getirdik. Türk insanıyla tanıştırdık. Avrupa Birliği'nden C belgesini aldık. Şu an Antalya'daki merkezimizde tanıtıyoruz. Ve hedefimizde şu var.
Yine eskimez bizim o atalarımızın yaptığı metotlarla, nasıl olsa hastanelerimiz var. Bunlar bizim için. Ortodoks tıbbının engin tecrübeleri bizim için. Bunun yanında hastalanmadan nasıl sağlıklı yaşayabiliriz diye bir sağlıklı yaşam merkezleri kurmak hedefimiz var. Burada tabi metotlarla, bitkilerle, sularla, taşlarla, kokularla, renklerle, çamurla, inanç terapiyle, düşüncenin enerjisiyle, havasla, esmalarla, zikirlerle. Bakın doktor bey, bütün bunların metotları bulunmuştur. Bu metotlar ışığında Amerika'yı keşfetmeye gerek yok. Kur'an bunları yaşamıştır. Kur'an başlı başına bir şifadır. Bütün bunun havas boyutlarını ortaya koyarak bilimsel bu merkezlerde insanımıza hastalanmadan bir yaşamanı, hastalanınca zaten hastanelerimiz var. İşte bizler bunun için yaşıyoruz. Ben diplomattım. Birleşmiş Milletler'de dokunulmazlığım olan biriyim. Ve kitabımda vardır, bakın burada çok önemli. Birleşmiş Milletler'in kalkınma programında der ki, Setsuko Yamazaki burada yazmış. Programı ben bıraktım, ülkeme döndüm. Neden döndüm? Çok önemli. Bakın Birleşmiş Milletler'in bu Setsuko Yamazaki kalkınma programları diyor ki burada, mister Maranki diyor, gel sana proje verelim diyor. Bunun Türkçesi şu, on on beş bin dolarlık bir maaş. E şimdi benim evim, arabam, malım, mülküm, çoluk çocuğum çok şükür hepsi var. Kozmik yaşamdayım. Yediğimiz zaten maydanoz ve şeyle yaşıyoruz. Sağlıklı yaşamak zor çünkü bu zamanda. E şimdi ebedi saadeti kazanmak önemli. Bakın.
Evet, çok güzel.
Ebedi saadeti kazanmak önemli. Oradaki dereceler önemli. Şimdi soruyor bana işte ilgili Samanyolu evde yaparken, hocam siz dediniz ki yatak odaları hani yeni evlilerde pembe olmalı. Cinsel içgüdü rengidir tetiklemesi için. İşte biraz yaşlanınca yeşile dönmeli ama sizinki yatak odası uygun değil diye sordu. Sayfamda bu görüntüler var hep. Niye sizinki mor ve mavi dedi. Ben dedim artık beynimi ve yukarımı çalıştırmak istiyorum. Çünkü niye? O ebedi saadet. Hani soruyorlar ya Üstad Hazretlerine diyor, niye siz bu kadar herkes bir takım şeylerle meşgulken siz hiç bu dünyaya ehemmiyet vermiyorsunuz? Radyo bile dinlemiyorsunuz ki İkinci Dünya Savaşı, hani bir savaş oluyor değil mi? Herkes böyle başka mala yani afaki böyle hiç yani bir delinin biri bir taş atıyor. Herkes onu çıkaracağım diye uğraşıyoruz. Müslümanlar başta olmak üzere. Medya organlarında söylüyorum bunda. Onu görüyoruz. Efendim diyor, insanın başına diyor öyle bir gaile açılmış ki ebediyeti kazanıp kaybetme gailesi varken bundan daha önemli bir şey olabilir mi? Ebedi saadeti kazanmak. İşte ebedi saadeti kazanmak o aylık yirmi bin dolarlarla olmuyor.
Doğru.
Çünkü el rızkı alallah hükmünü bilmemiz, rızkı veren Allah'tır. Onun eşrefi mahlukat olarak yarattığı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, malı istediğine, değil mi? İlmi, ilmi isteyene malı istediğime veririm. Kur'an ve sünnetullah bunu teyit ediyor. Şimdi siz malın peşinde koşarsanız yakalayamazsınız. İlmi isteyeceksiniz. Rabbim de bu ilimdeki derecenize göre, ben yok tabi burada. Üstad diyor ya, ene demeyiniz, nahnu deyiniz. Biz, biz bunları görüntüledik. Ya Rabbi bana ver diye dua ettirdik. Hücrelerinizin ritminin hiç artmadığını gördük.